Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmetcan yanımda ama oyun oynamak istemiyor arkadaşlar. O beni şu an izleyecek sadece.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer bu video 10 like gelirse devamı gelir arkadaşlar. Ve Burak başlasın.
Mehmetcan çok sevmiş. Bu videoyu çekmemi istedi arkadaşlar. Umarım siz de bu videoyu seversiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır istediğiniz oyunları atamadım ama bundan sonraki videoyu, bu videoyu attıktan ertesi gün size istediğiniz videoyu atacağım arkadaşlar. Onun haberiniz olsun. Ya da şöyle söyleyeyim, büyük ihtimalle cuma günü gelecek arkadaşlar istediğiniz oyun. Başlayalım bakalım. Kıvılcım destesi oynuyoruz arkadaşlar. Şarjım da bayağı azalmış. 15 şarjım kalmış. Böyle bir hemen başlayalım. Saldırı yapıyoruz. Adam nasıl savunacak bakalım. O onu halletmez. Büyücü halleder ama ben mini pekka atacağım oraya.
Sağ kanat boşta.
Sağ kanat şu an güçlü bir şekilde vuracak oraya. Mini Pekka ile burayı hallederiz.
Pekka mı?
Mini Pekka var. Baksana bayağı bir vurdum.
Ne
Sağ tarafı bayağı bir vurdum.
Sağ kanat tutuyor.
Uf. Arkadaşlar bayağı iyi vurduk. Hasar vurduk. Adam mahvoldu şu an. Şöyle bir elektro büyücü. Nasıl ya? Adam güzel atak yaptı. Hakkını verelim şimdi. Oklarım da yok. Adam bayağı bir vuracak. Ama biz de onu sağ kulesine aldık arkadaşlar şu an. Umarım sesler kötü gelmiyordur. Bayağı bir vurduk şu an. Kara Prens'i bekletiyorum ya da Kıvılcım atacağım arkadaşlar. Kıvılcım atağa çıkar. Kara Prens de atağa çıkar ama azıcık çıkar arkadaşlar. Şimdi belli olmaz. Uf, orada iksir tamam. Adam iksirini harcadı. Biz mahvedelim onu şu an. Bir de önüne mini pekka atarsa kendisi.
Sağ kanatı şey yapsın.
Bu tarafa mı? Biz direkt ortaya alacağız kanka. Ben adamın ortasına gözüktüm. Şöyle prenses atalım. Hadi ölme ölme Kıvılcım. Hah, tamamdır. Dev goblin atmayı düşünüyorum. Ya sağ tarafa atacağım ya sol tarafa atacağım. O kuleyi alsın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Biz zaten kazanıyoruz. Biz direkt ana kuleyi almaya çalışıyorum ben. Videonun şansına kupa aldık bayağı bir arkadaşlar. Kupa alacağız büyük ihtimalle. Şöyle bir de kıvılcım yapıştıralım oraya. Pat. Hadi. Hadi. Kıvılcım hayır. Hop.
İskelet ordusu mahvediyor bizi. Büyücü kazandırdı oyunu. Bol şans diyelim. Arkadaşlar bu video kısa olacak çünkü yani bir maç 3 dakika sürüyor gördüğünüz gibi. Şimdi destemizi değiştirelim arkadaşlar. Her tur başka bir deste oynayalım. Şimdi gene farklı bir çeşit deste oynayalım. Bu deste oynayacağım arkadaşlar. Bu deste çok güzel. Şu kutuyu da bir açalım. Tamamdır. Savaş başlasın arkadaşlar. Bu gördüğünüz desteler arkadaşlar basit desteler ama oynaması iyi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar karşı taraf 1.6 oynuyor. Ben bu desteği biliyorum. Ve bu destede alev topu var. Alev topunu çıkardığı an barbarları basacağız ve hiçbir şey yapamayacak. Şimdi oraya bir alev topu gider. Hop, bir iksir daha yedik orada. Şimdi topu gitti. Mahvedebiliriz. Şöyle hem iksiri savunalım. Aa, zaten hasar yemeyecektik de. Alev topunu attığı an barbarları atarım. Barbarları atalım. Alev topu atmak zorunda kalsın. Hop. Sağ tarafa mı alev topu atacak bakalım.
Attım.
Arkadaşlar iki taraftan da çok iyi saldırdık. Oklar attı. Direkt goblinleri atıyorum oraya. İki kuleyi de alacağız arkadaşlar büyük ihtimalle. Tamam. Bir kuleyi aldık Mehmet'ten. Hop. Direkt orta kuleyi alacağım arkadaşlar. Alev topunu da attı. Barbarları atalım. Alev topu olmadığı için hiçbir şey yapamayacak.
Hmm, onun yerine ok alma.
Oklar atıyor, başka bir şey yapamıyor arkadaşlar. Hayır, alev topu da var. Tomruk yerine ok almış. Anladın mı?
Hı, hı.
Benim destenin aynısı aslında. Sol tarafa çok bir zarar veremez. Şöyle bir kara prens atalım, yeterli oraya. Önüne de böyle goblin atalım. Saat o büyük ihtimalle orta kuleyi aldık zaten. Tamamdır. İyi oyun diyelim arkadaşlar. Bu video 10 dakikalık olacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Şimdi XY destesi oynayalım. Bu deste biraz ağır bir deste arkadaşlar. Bir anda arkadaşlar kulesini alabilirsiniz karşı tarafın. Bakalım nasıl oynayacağız. Bol şans. Şimdi adam bir iksir atsa tamamdır. Şövalye ile savunuruz. Şöyle.
Kule görseydi çok iyi olurdu ama olsun. Ölsün o. Ah be, ölmedi.
Çok başarılı.
Arkadaşlar çok hasar yiyeceğiz. 500 hasar yedik. Hasar vurma ihtimalimiz çok düşük. Ha, şöyle. Tamam. Biz gene vuracağız onu arkadaşlar. Baya bir vururuz. Bir şey atmazsa anında X'yi atarım. Attı. Arkadan okçularımızı atalım. Ok yağmurunu atmasın. Hop. Hasar bile vermedi. Hemen bir alev topu. Orada bir işi bitsin. Tamamdır. Okçular 2-3 tane vurursa tamamdır arkadaşlar. X'ye basma vakti geldi diye düşünüyorum. Oo, tamam. Arkadaşlar aldık kuleyi büyük ihtimalle. Ama az bir canı kaldı gene kulenin. Şövalye atacağım savunma. Elimizde fıçı yok maalesef. Atamıyoruz arkadaşlar. Okçuları bekliyorum. İçeri at, alev topu atar. Ya da atmana gerek yok. Bom. İskeletler hemen. Hadi. Adam güzel taktik yapıyor arkadaşlar ama biz onu yendik. Şöyle. Arkadaşlar hemen barbar fıçısını atarsam anında biteriz. Direkt fıçı atmasını bekliyorum arkadaşlar 2 saatte. Gördünüz, hemen bitirdik. Şu an bekliyorum. Bekliyorum. Mini Pekka'yı savunduk mu tamamdır. İşte yavru ejderha var ama önemli değil. Tesla ile hallederiz. Şöyle. Şövalye. İkiye. İki. Onda bastırmaya çalışıyor ama işe yaramıyor arkadaşlar. Biz onu mahvettik. Eğer ki büyük bir hata yapmazsak biz kazandık. Az daha büyük bir hata yapıyorduk. Savunmamız lazım böyle arkadaşlar. Adam da bayağı öne geçti.
Atıyorum ha. Bedava iki tane dönüyor. Hadi okçular, ona bir hasar verin. Az bir canı kaldı o canının. Fıçı atacak. Hayır ya. Adam döngüye aldı bizi. Alev topu. Hadi birkaç tane vurun. Adam iyi bastırıyor arkadaşlar. Çevirebilecek miyiz bakalım. Alev topunu attığımız an biter oyun. Zor oldu arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu video kısa olacak demiştim. Bu videoyu işte attıktan sonra hemen o çöp adam ya da istediğiniz başka bir oyunu atmış olacağım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.